Gece gece tam veda ederken oldu mu şimdi? Fadıl Can. Ben Kürdüm. Türk olsaydım eğer bu mesajlarım okunurdu. Hep aynı kafalar. Bakın mesajınızı okuyorum. Ben kime yazıyorsunuz biliyor musunuz? 2002 Dünya Kupası'nda İlhan'ın golünde yarı finaldeyiz diye bağıran, 2008'de tam 8 kez Semih diye bağıran bir spikere olabilir mi? Ben tüm dünyada Türkiye'nin adını fazlasıyla yaşatmaya çalışan, sesimle futbola hayat vermeye çalışan bir insanım. Bu mesajınızı hemen unutun Sayın Can. Ben unuttum bile. Ve biz bir arada olmayı başardığımız için bu ülkede yıllardır beraber seviniyor, beraber üzülüyoruz, değil mi? Bu mesajı okuduğum için de üzgünüm ama benim hayatımda doğuda da, güneydoğuda da, batıda da her yere maça gittim. En büyük misafirperverliği hep o bölgelerde gördüm. Dolayısıyla lütfen ama lütfen bu bölümü makaslayalım. Hiç okumamış varsayıyorum ben de ve bir kez daha sizi sakin olmaya ve mesajlarınızda biraz daha sağduyulu olmaya davet ediyorum.